Merhaba arkadaşlar. Bugün Süslü ile birlikte slime challenge yapacağız. Ve bir de misafirimiz Masal Hanım var. Değil mi Masal Hanım? Aa, Masal Süslü'yü çok seviyor. Evet, şimdi hızlıca Masal Hanım'a çekiliş yaptıralım.
Beni, beni çok seviyor. Bak gözlerini kapattı.
Evet, çok seviyor sana. Şimdi Masal Hanım'la birlikte çekilişimizi yapalım. Masal Hanım, siz şimdi Süslü adına çekiliş yapar mısınız bir tane?
Yaparım.
Hadi bakalım. Evet, açalım. <laughs> Çok merak ediyoruz. Ne çıkacak acaba?
Çarpan çiğ.
Aç bakalım. Oo, mor ruj çıktı. Mor ruj nerede? O kırmızı. Mor rujumuz nerede? Burada. Şimdi, evet, şu anda mor rujumuzu kesiyoruz. Harika. Süslü'nün mor ruju oldu, inanamıyorum. Gözlüklü, bakalım senin için ben ne çekeceğim? Hemen çekiyorum. Bekle bakalım. Sen çekmiyorsun şu anda, birazdan. Hey taş!
Taş mı?
Dur, sen birazdan çekeceksin.
Ha?
Evet, taşımızı koyuyoruz.
Attım, attım.
Tamam, şimdi Masal Hanım da çeker misin Süslü için Masal?
Tabii ki de.
Evet. Bakalım. <gasps> Şanssız çıktı. Hiç, hiçbir şey koymayacaksın.
Evet, sen.
Şimdi ben çekeceğim.
Verdim.
Tamam, çekelim. Masal Hanım birazcık sabırsız. Masal dur, dur birazdan. Tamam. Şimdi ben gözlüklü için çektim. Kırmızı ruj çıktı. Kırmızı ruj alabilir miyim Masal Hanım? Evet. Şimdi gözlüklü için kırmızı rujumuzu koyalım. Hmm. Oo, çok eğlenceli gözüküyor gözlüklü. Senin adına çok mutluyum.
Benim de.
Bir tane, bir tane çeker misin?
Benim de.
Öyle söyleme Masal. Lütfen kafamı tutma. Hadi benim için çeker misin Masal?
Heh.
Gözlüklü, gözlüklü. Sen öyle seviniyorsun ama ben de şimdi güzel bir şey çekeceğim, göreceksin. Görelim bakalım Süslü. Bakalım ne çıkmış Masal. Oje!
Evet, ben çözeceğim.
Sürebilir misin?
Tabii ki de.
Hadi bakalım.
Çeyda da bana veriyor.
Hadi sür aşkım.
Dur açıyorum.
Evet, evet. Ah! Evet, bir kere daha sürelim.
Thank you yapacağım.
Aa.
Bak aş.
Evet Süslü, bu sefer şanslı olabilirsin. Ama unutma ki ben daha şanslıyım Süslü.
Gözlüklü gözlüklü. Benim adım Süslü Şirin. Benim slime'ım her zaman daha süslü olur. Evet, rujumuzu da ortadan kaldıralım. Teşekkür ederim Masal. Şimdi ben gözlüklü için çekiyorum. Çektim bakalım. El kremi. El kremimizden de birazcık sürelim.
Gözüküyorum. Ben geldim. Şimdi, şimdi de ben geldim.
Harika görünüyor. Evet, bunu da kaldıralım. Masal Hanım, siz çeker misiniz süslü için? Bakalım ne çıktı Masal? Evet Süslü, sen ne düşünüyorsun?
İnanamıyorum, bir şey çıkacak.
Bakalım. Sim.
Ben koyacağım.
Evet, Süslü'nün için. Süslü, tam senlik bir şey çıktı vallaha. Sim çıktı. Evet gözlüklü, tam benlik, benim gibi çok süslü. Evet, benim slime'ım daha güzel oldu ama.
Hayır, benim slime'ım.
Evet. Hadi dökelim. Açabildin mi?
Açabiliyorum.
Ben açayım mı?
Aç.
Al bakalım. Oo, harika görünüyor. Evet, şimdi son kalanı ben çekiyorum.
Bitiyor.
Saç kremi.
He?
Evet, şimdi ah bu arada büyük ödülü söylemeyi unuttuk Masal. Kazanan Şirine'nin tablosuna sahip olacak değil mi? Masal.
He.
Kazanan Şirine'nin tablosuna sahip olacak değil mi?
Evet.
O zaman karıştırmaya başlayalım Masal. Onu, onu sürmeyelim. Evet. Evet. Karıştıralım.
Dıçı yeneceğim.
Hayır Süslü. Benimki daha güzel oldu. Ben gözlüklüyüm hem de.
Hayır, benim oldu.
Hadi biraz sen yoğur da görelim slime'ını. Bununla oynamak çok eğlenceli değil mi Masal?
Evet, çok eğlenceli.
O zaman bize bir Lala şarkısını söyler misin?
La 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 la. Şey gel people.
Sing a happy song. La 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 la.
La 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 la.
Smurfs all day long. La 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 la.
Kendine de ondan dök.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz karar veremedik. Benimki de çok güzel oldu. Süslü'nünki de çok güzel oldu. O yüzden sizin yorumlarınızla kazanacağız.
Şurada.
Lütfen benim için yorum yapar mısınız? Hayır, hayır, benim için yorum yapın.
Yapın.
Kim, kim güçlüyse o kazansın diyeceğim ama güçlü Şirin burada yok ki. Dur dur.